Avrupa'nın karla kaplı masal diyarlarına hoş geldiniz. Bu kış beyazın en saf halini keşfetmeye hazır mısınız? İlk durağımız İsviçre'nin kalbindeki Zermatt. Matterhorn Dağı'nın görkemi altında karla örtülü bu Alp köyünde zaman durmuş gibi. Buradan Fransa'ya, Mont Blanc'ın eteklerindeki Chamonix'e uzanıyoruz. Buzulların ve adrenalin dolu kayak pistlerinin büyüsüne kapılıyoruz. Rotamızı İtalya'ya, Dolomitlerin incisi Cortina d'Ampezzo'ya çeviriyoruz. Bu şık Alp kasabasının lüks atmosferi ve etkileyici manzaraları nefes kesiyor. Şimdi kuzeye, Norveç'in kutup kapısı Tromsø'ya gidiyoruz. Karlı fiyortlar üzerinde dans eden kuzey ışıklarının büyüsüne tanıklık ediyoruz. Son durağımız yine İsviçre'de donmuş gölleri ve eşsiz kış zarafetiyle ünlü Saint Moritz. Bu beş eşsiz destinasyon kışın sadece bir mevsim değil, bir tutku olduğunu kanıtlıyor. Bu büyülü yolculuğa bizimle katıldığınız için teşekkürler. Daha fazlası için takipte kalın.